Çalacak mıydın?
Vermezdi ki. Gücüm yetmezdi almaya.
Verirdim oğlum bu arada. Ben çok sinirliyim.
Verirdi bu arada.
Ben çok
Bu arada
Ya İslam.
sinirlendim.
verirdi.
Sen şimdi İslam'a kendi...
Gel bir daha istem abi, gel bir daha.
Hayır, neyin var oğlum?
Rövanş.
Ortada bir şeyin yok ki rovanş olsun. Ortada neyin var?
Abi
Ortada
Ne ortada neyin
bizim
bir malım
var?
mutfakta bir sürü bıçak var.
var mı?
Aa, ne var?
Bizim mutfakta bir sürü bıçak var.
Ne ne bıçağı onlar?
Ben Bordo'yu banlıyorum.
Hayır dur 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 sakin ol.
Bak sen İslam, İslam şöyle yapalım. Bu arada bence beş gün banlı kalsın Discord'da. Ne diyorsun? Bence mükemmel. Ya da emicesini alalım. Aynı.
Hayır hayır hayır. Hayır ya bir dur ya, ben gidiyorum odadan ya.
Bak hatta ben... Hayır.
Bak ben bir şey diyeceğim.
Sevgiline nasıl sözünleri olacaksın?
Ben bir şey diyeceğim. Nasıl bir insan olduğunu öğrendiniz mi? Ben bak bir şey demiyorum da.
Böyle bir göt işte.
Arkadaşlar kalite bu. Mal bu. Gerisi sizde, ben karışmıyorum da.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bağırma bağırma.
Lan mı?
Bağırma.
Abi.
Niye bağırıyorsun ki Hasan? Ha?
Kendi göstermeye çalışıyor işte.
Aynı sen, aynı sen işte, aynı sen.
Kendimi gösteriyor.
Aa İslam çalıştı. Atar atar.
Atsam dur.
Uzaktan kumanda.
Aa, uzaktan kumandalı mı o?
Tabii canım.
Onu ne sikim korktum.
<laughs>
Ne oluyor lan? Duman altı.
Bozuldu.
Ne o? Niye duman altı o?
Abi bu çok az.
İslam durdur oğlum, durmuyor, durmuyor. Durdursana. <laughs> Durdursana.
Lan bir yanacak amına koyayım.
<laughs> Durmuyor.
Kameranın anasını sikim, her şeyi yaktı amına koyayım.
<coughs> O mu durma tuşu yok mu İslam?
Ben...
İslam, dur, İslam durdursana.
Yok oğlum.
Makinede bile geri vites yok, görüyor musun Kaan?
R yok ya hiç.
Ben Sırlar Odası'na İslam.
Oğlum
Ahmet orospu çocuğu ananın düzenle niye para çaldın?
Oğlum bir an bana sövecek sandım gene.
Ayşe'nin babası burada mı?
Kaan bir an bana sövecek sandım gene ya.
İslam.
Ben Sırlar Dünyası'ndan İslam. Ahmet lan Musti bahçe niye sıçıyorsun piç? Ha?
Kardeşim sen arabanın önüne niye sıçıyorsun? Kendi arabanın önüne de sıçmazsın bu arada.
Geri zekalı ben mi sıçtım? O sıçan da anasını sikeyim bu arada.
Kendi... Sen sıçtın. Sen sıçtın. Oğlum bak arabadayız. Hangi orospu çocuğu sıçtı derken bana baktın. Bak ben hala senden şüpheliyim. Hala senden şüpheliyim bu arada. Hala senden şüpheliyim.
Abi cidden insan boku mu?
Ben ona anlattım. Ne insan bokumu?
Yok lan. İslam ne yapmış biliyor musun gece?
La o.
O
Bak gece
Ya
arabanın oraya.
arabayı arabayı yarım saat.
Muti bak. Ya espri kaliten düşük.
Bak ben anlatıyorum muhabbeti. Hayır espri değil, espri değil.
Espri kaliten düşük. Espri ne anlatsam?
Gerçekleri anlatıyorum. Bak Kaan, Kaan balkondan izliyor İslam'ı, tamam mı? İslam yarım saate arabayı park edemiyor. Kaan yanlış mıyım? Bu süre sıkışıyor.
Ya
Adam çatır çutur arabasının önüne sıçıyor. İslam
o
Pat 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 pat.
park etmeyip o boka basıyor. O boka basıyor abi. Bitti bu.
oğlum Muti geçen gün İslam anlatıyor. Diyor ki Kaan bir bah bir bahçe buldum diyor.
Ya. <laughs> Ya siz var ya.
Tam sıçmalık. Tam sıçmalık.
Kardeşim evim oluyor. Evim oluyor kardeşim. Banyom oldu. Bitti. Yerler kaldı. Geliyorum kardeşim. Ya kendi banyomda var ya.
Oğlum adamın amına koyayım bak, uzaktan kumandalı buhar makinesi var amına koyayım.
Üf.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben uzaktan kumandayı en son on beş sene önce kullanmıştım.
Oğlum bu arada ışıkları çok iyi he.
O da uzaktan kumandalı arabam için amına koyayım.
İslam salak lan. Mak şeyi kumandayı sallıyor amına koyayım. Sanki şey suç şeyi sallıyor mal amına. Ya abi.
Geri zekalı çalışmıyor.
Abi onda ne ışık var İslam abi?
Ya gerizekalı çalışmaması sence kumandadan dolayı mı?
Niye ışıklı abi o?
Hani bir makinede
Kumanda onun
Abi
bir şey.
pili yok.
onda niye ışık var? Niye ışık var orada?
Kuman, kumandanın pili yoksa nasıl çalışacak o zaman? Pili yok diyorum bir de.
Ya orada niye ışık var niye?
E beyin amına sokacağım bu işi. La oğlum pavyon lambası bu gerizekalı.
Pavyon, sen pavyonda mı çalışıyorsun?
Pavyonda buharlar mı oluyor?
Ya herkese söyleme dedim. Herkese söyleme dedim ya.
Hangi pavyonda buhar var amına koyayım?
Oğlum Hasan'ı çıkarttığımız pavyon var ya orası.
Anan üf.
Senin pezevenkliğini yapıyordum o pavyonda, haklısın abi, seninle beraber çıkmıştık.
Bak Alper yazıyor ki İslam diyor ki onun pili yok diyor, güneşe koyması lazım diyor.
Lan oğlum sanki güneş doğuyor ya buraya.
Oğlum güneş mi var havada? Yağmur
A
Abi güneşe koysana.
yağıyor lan artık.
ne bileyim adamın dediği şeyi söylüyorum kardeşim. Benlik bir şey yok.
Artık yağmur var yağmur.
Böyle bir şey yok. Odaya biri büyük smoke attı. Oğlum böyle bir smoke yok ya.
Ya buna közlerim ben ya. Ben közlerimi almaya gidiyorum.
Yukarıdan
Geliyorum.